Bugünden itibaren bu evde bu kızla kimse tek kelime etmeyecek. Gözlerine bile bakmayacak. Yokmuş gibi davranacak. Yardım isterse edilmeyecek. Soru sorarsa cevap verilmeyecek. Yüzüne gülünmeyecek. Hanım gibi davranılmayacak. Bu evde İsra diye biri yok. Anlaşıldı mı? Duyamadım, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Tamam ama nasıl olacak anneanne? Aynı evde görmemiş gibi mi yapacağız?
Evet, aynen öyle.
Ama olur mu öyle?
Hicran, lafımın üstüne laf söyleme. Ne söylüyorsam o.
Peki ya bizden bir şey isterse?
Dilber, sen beni dinlemiyor musun? Ha? Su isterse vermeyeceksiniz. Gidip kendi alacak. Eğer içinizden biri ona yardım ederse veya onunla konuşursa gözünün yaşına bakmam. Kovarım bu evden.
Cihan Bey'imiz kızmasın hanımım.
Kızmayacak. Eğer bir şey söylerse Emsal Hanım böyle istedi diyeceksiniz. Anlaşıldı mı? Güzel.
Beğenmediğin Şükran'ı al da başının üstüne koy. Bak kayınvalidelik nasıl yapılıyor. Bak da öğren.
Atoş ne yapıyorsun ya? Rezil ettin hamuru.
Ben ne yaptım biliyor musun babam ya? Moraller yerlerde. Kabuslar gecesi geçirdim dün gece. Bebek kucağımda ağlar, anası kapıda ağlar, ben ağlarım. Ciğerim söküldü üzülmekten vallahi.
Anam bu Emsal Hanım var ya, çok zalim ha. Yemin ediyorum bak şöyle tırnak ucu kadar merhamet yok vallahi. Biz de ağladık dün gece burada hep. Kara kraliçe, kara.
Kara kraliçe değil ama kötülük sanatçısı Emsal Adabeyli.
Kötülük sanatçısı mı?
Evet, bir bakıma sanat. Öyle çok ince düşünülmüş, gergef gibi işlenmiş kötülükler onunki. Öyle herhangi bir kötülük değil yani. İçimden bir yer istemeden saygı duyuyor. Şeytanın bile aklına gelmez vallahi.
Kolay gelsin. Yiyebileceğim bir şeyler var mı? Ömer'i emzireceğim de. Yemek yemezsem sütüm gelmez.
Tezgahın üstünde börek var Dilber.
İyi, biliyorum.
Ocakta çay kaynıyor Dilber, taze.
Ay abla niye bildiğim şeyleri tekrar tekrar söylüyorsun? İyi biliyorum.
Çay bardaklarını üst rafa dizdin mi Dilber? Hı? Dilber,
Hah, abla.
bu evde bütün sorunları kim çözer?
Emsal Hanım. Bak abla ya. Ne yapıyorsun?
Onun da üstünde Dilber en son kimin dediği olur abam? Cihan Bey. Bütün problemlerin çözümü onda. Cihan Bey.
Cihan benimle konuşmuyor. Dinlemiyor bile.
Cihan Bey'in asla saygısızlık etmeyeceği şey nedir?
Emsal Hanım.
Dilber bir daha bana cevap verme, sus.
Ya ne?
Nimet. Cihan Bey asla sofraya küsmez. Ne olursa olsun sofraya oturur, değil mi?
Ha?
Hem erkeğin kalbine giden yolda midesinden geçiyor yani. Mesela benim erkeğim Nejat. Benim önce yemeklerime aşık oldu. Biz onunla mide eşiyiz. Adeta bir kurum evliliği bu ya.
Abla ne diyorsun Allah aşkına ya?
Kız anlayan anladı, sen anlamasan da olur.
Nohut nerede?
Abla ya. Geçen gün diyorum iyi ki şu nohutları bol bol haşlayıp buzluğa atmışız. Yarına nohutlu pilav yapalım diyorum.